Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer'de arkadaşlar çekiliş yapacağım ve bu çekilişin arkadaşlar detayları bu videoda olacak. Evet arkadaşlar, ama videoya başlamadan önce böyle içeriklerin devamı için like atıp böyle içeriklerden de haberdar olmak için abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Evet, doğru duydunuz. Car Parking Multiplayer'de çekiliş yapacağım. Arkadaşlar çekiliş şöyle olacak. üç adet arkadaşlar araba vereceğim. Ee, bunlardan biri e, şu an gördüğünüz olduğu arkadaşlar araba, şu anda görüyorsunuz. Bu arabaya ne vereceğim? Şöyle bakın arkadaşlar. Bu arabayı vereceğim. E, hatta hemen arabanın arkadaşlar özelliklerine de bakabilirsiniz. Biz, e, bakabilirsiniz. bin yedi yüz elli beş beygir arkadaşlar. E, böyle torkuna da bakabilirsiniz o anda. Arkadaşlar ikinci arabamız bu olacak. E, bunu da şöyle özelliklerine bakın. İkinci arabamız bu olacak. Şöyle döndüreyim, döndüreyim, döndüreyim. Arkadaşlar. Bu arada bu çekilişi çarkı çevirden yapacağım. Arkadaşlar evet, bu arabamız da böyle. Ee, bir tane daha arabamız var. O arabamız buydu galiba. Evet, bu. Buna da hemen bakalım arkadaşlar. Ee, bu da üçüncü arabamız. Evet, şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, arabalarımız bu şekilde. Şimdi ben şunu ne söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, ben bu çekilişi çarkı çevirden ne yapacağım? Onu baştan söyleyeyim. Yani çarkı çevirden e, yapacağım. Ve arkadaşlar çarkı çevirden ilk e, ilk gelen kişiye e, istediği arabayı, ikinci gelen kişiye de e, iki tane araba kalıyor. İkisinden birini seçecek arkadaşlar. Sonuncu e, sonuncu arkadaşımız da e, son kalan arabayı alacak. E, böyle bir çekiliş arkadaşlar olacak. Çekilişe katılmanız için bu videoya like atmanız, e, kanala abone olmanız e, lazım ve arkadaşlar canlı yayına gelmeniz lazım. Çekilişimiz canlı yayında yapılacak. Ve arkadaşlar e, bu videonun yorumlarına da ben katıldım e, veya ben katılıyorum yazın arkadaşlar. Ekstra bir yorum yazacaksanız, yani ekstra yorum yapacaksanız e, ikinci bir yorum yazın. Çünkü yani ben katılıyorum haricindeki diğer yorumları e, almayacağım. Haberiniz olsun. E, ama ikinci bir yorum yapabilirsiniz. Sadece ben katılıyorum e, yazmanız yeterli. Onun haricindeki yorumları çünkü almayacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. E, bu ödülleri vereceğim. E, canlı yayında yapacağım. Bu videodan beş altı gün sonra e, canlı yayını arkadaşlar ben planlayacağım zaten önceden. Büyük ihtimalle belki bir gün önceden falan mı ne canlı yayın planlama şeyini yaparım. E, sizin de haberdarınız arkadaşlar olur. Bu arada canlı yayına gelmeniz gerekiyor. E, çünkü ben canlı yayında zaten size direkt arabaları teslim edeceğim. E, hepsi canlı yayında olacak.
Arkadaşlar. O yüzden mutlaka canlı yayına gelmeniz gerekiyor. Mesela çarkı çevirdik. O arkadaşımız çıktı. Canlı yayından yorumlara bakacağım. Ee, görürsem eğer ki onu, o anda hemen I D'yi yazıp arabayı teslim edeceğim. Ama arkadaşlar göremezsem tekrardan çarkı çevireceğim. üç beş dakika o arkadaşı bekleyeceğiz. Sonra bir daha çarkı çevireceğim. Arkadaşlar e, yarışmamız bu şekilde ilerleyecek. Maksimum arkadaşlar e, yirmi yirmi beş kişi mi ne çekilişe katılabilecek. Tabi e, çarkı çevirde ne kadar kişi varsa o kadar. İlk yazmanız bu yorumu çok önemli. Yani ilk hemen yoruma yazarsanız ben katılıyorum diye arkadaşlar e, en sondan başlayarak, ilk önce başlayarak e, çarkı çevir ne kadar kişi alıyorsa o kadar kişinin adını yazacağım. O yüzden öncelikle yorum yapmanız yeterli. Sonra e, neden beni katmadın çekilişe demeyin arkadaşlar. Yani hızlı yapmanız gerekiyor. Onu da baştan söyleyeyim. Ayrıca o canlı yayında e, çok kişi de gelirse hep beraber konvoy yapmayı düşünüyorum. Onu da arkadaşlar baştan söyleyeyim. Şöyle bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ee, çekilişe de arkadaşlar katılabilirsiniz. Çekilişe de katılmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.